Evet, e, sevgili arkadaşlar, bu videonun konusu e, uyarılma ihtiyacı ve güdülenme olacak. E, ORGANİZMA ve çevre ünitesindeki konuları işlemeye sizlerle beraber devam ediyoruz. E, bu farklı bir başlığı oluşturuyor. E, <clears throat> uyarılma ihtiyacı ve güdülenme konusuna tabii ki en temel başlık olarak ihtiyacın ne olduğunu söyleyerek başlamamız gerekiyor. İhtiyaç, açıkçası organizma olarak ihtiyacını, eksikliğini e, hissettiğimiz her şeye verebileceğimiz bir isimdir. Eğer organizma neyin eksikliğini hissediyorsa bu onun için bir ihtiyaçtır. Takdir edersiniz ki ihtiyaçlarımızın bu anlamda, yani eksikliğini hissettiklerimiz bakımından çok farklı çeşitli türden olabileceklerini söyleyebiliriz. Yani açlık, susuzluk da bir ihtiyaçken, e, işte eğer kış geldiği için ayaklarınızın üşümesinden dolayı bir daha sağlam ve daha böyle korunaklı bir ayakkabı, bir bot ihtiyacını duymanız da yine aynı türden bir ihtiyaç olacaktır. Ee, yani çok çeşitli türden ihtiyaçlarla hayatımız e, aslında donanı, donanmış diyebiliriz. E, fakat bizi burada ilgilendiren mesele organizmanın, e, organizma için neyin ihtiyaç olup olmadığından ziyade organizmamızın bir şeyin eksikliğini hissetmesine binaen yaşadıkları aslında bizi daha çok ilgilendiriyor ki bu konuda büyük ölçüde bunu anlatmaya çalışıyor size. Ee, eğer organizma bir şeyin eksikliğini hissetmişse artık onda e, normal sürecin dışında, normal hallerin dışında o ihtiyaca odaklanarak o ihtiyacı karşılamak üzere bir e, girişim söz konusu olacaktır. Çünkü ihtiyacımız belirdiği andan itibaren e, o ihtiyaç yokmuş gibi yapamıyoruz. E, içimizdeki bir güç, bir enerji bizi bu ihtiyacımızı gidermek üzere ne yapıyor? E, bizi bir şekilde harekete geçiriyor. İşte e, uyarılma ihtiyacı ve güdülenme dediğimiz ya da motivasyon dediğimiz sürecin aslında temel mantığı, temel işleyişi bu. E, şimdi e, ekranda sizlerin de gördüğü üzere bir döngü var. E, buna motivasyon döngüsü deniyor. E, Sırasıyla saat tam dokuza denk gelen yerde ihtiyaç görüyorsunuz. Oradan başlayarak sırasıyla bu sürecin nasıl e, ilerlediğini bir şekilde anlatmaya çalışalım. Önce bir kere bir ihtiyacın bizde belirmesi gerekiyor. E, ikinci aşamaya dikkat ederseniz saat on iki yönünde devam ediyoruz. Dürtüyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi dürtü, e, yani günlük dilde de e, kullandığımız e, bir ifade olarak, yani dürtmek, yani e, uyarılmak aslında bir şekilde. E, içten gelen bir aslında e, saik. E, ihtiyacımızın farkına varılmasını belki de mümkün kılan e, içgüdüsel bir özellik bu. Dürtü dediğimiz şey. E, dürtü, dürtü sizin vücudunuzdaki ihtiyacı fark etmenizdir. Fakat burada bir parantez açmakta fayda var. Dürtü bizim fizyolojik ihtiyaçlarımızı e, fark etmek için Bizde belki de doğuştan getirdiğimiz bir özellik olarak rol oynuyor. Yani eğer tekrar başa dönersek, bizim e, genelde e, girişte de söylediğim üzere iki tip ihtiyaç tipinden bahsedebiliriz bizlerin için, bizler için hayatta. E, bir tanesi özellikle e, bizim e, bedensel anlamda hayatımızı devam ettirmek için zorunlu olarak almamız gereken türden ihtiyaçlar ki bunlara fizyolojik ya da fiziksel ihtiyaçlar ya da birincil ihtiyaçlar deriz. Açlık, susuzluk, nefes alma, soğuktan korunma vesaire gibi. Bunlar bizim hayatımızın sağlıklı bir biçimde devam etmesini mümkün kılan ihtiyaçlardır. Diğer ihtiyaçlar ki mesela bot örneğinde olduğu gibi, efendim işte marka bir efendim işte e, blue jeans filan söz konusu olduğu gibi, efendim psikoloji dersinin eksikliğinden dolayı şu anda bu videoyu izlemeniz gibi, bu türden de bir de toplumsal türden e, yani e, sosyal ihtiyaçlarımız vardır. E, Ve bu anlamda dürtü dediğimiz, dürtü dediğim yani psikoloji bilgisine ihtiyacınızın olduğunu farkına varmanız dürtüyle mümkün değil. Yani dürtüyle fark edilmiyor. Dürtü bizim e, fiziksel ihtiyaçlarımızı fark etmek için e, aslında e, bizde var olan bir özellik. Yani susuzluk, yani en azından vücudumuzda su eksikliği söz konusu ise susayarak ne yapıyor? Vücudumuz bizi dürtüyor. Bizi uyarıyor. Yani bende su azaldı, su bitti e, ve benim bunu ne yapmam gerekiyor? E, bir şekilde e, tekrar yerine koymam gerekiyor diyor. E, eğer vücudumuzda yani bu erken uyarı sistemi gibi bu dürtü dediğimiz mekanizma olmasaydı vücudumuzdaki eksikliklerin farkına varamayacaktık. Bu da ölümcül sonuçlar doğurabilecekti. Ne yapıyor? Boğazımız, ağzımız kuruyor, dilimiz damağına yapışıyor. Yani o susuzluk hissinin verdiği o böyle ızdırabı hepimiz biliriz. Ee, ve bu eksikliği fark ettikten sonra bir güdü ya da motiv, saik oluşuyor bizde. Nedir bu güdü? Güdü aslında bir enerji, bir güç. Nasıl bir güç? Bizi organizma olarak belli biçimde davranmaya sevk eden bir enerji. Ee, yani e, biz dürtüldük, yani fiziksel bir ihtiyacımızın farkına vardık. Hiçbir şey yokmuş gibi olduğu gibi hayatımıza devam edemeyiz. İçimizden bir güç, o anda neyle uğraşıyorsak her şeyi bir kenara bırakarak tamamen o ihtiyacı karşılamaya dönük bir biçimde bizde içimizde bir davranma eğilimi, harekete geçme eğilimi ve enerjisi oluşacaktır. Tabii burada şöyle bir doğru orantı kurabiliriz. İhtiyacımızın yani eksikliğimizin büyüklüğü ne kadarsa içimizde oluşacak olan güdünün de e, enerji olarak e, o oranda olacağını söyleyebiliriz.
Ve güdü, güdü bizi harekete geçirir. Güdü, örneğin eğer geceliğin e, susuzlukla uyanmışsak eğer e, hiçbir şey olmamış gibi dönüp yatamayız. Ne yapacaktır? Bu güdü bizi harekete geçirecektir. Yani bir güç sizi yat, yattığınız yerden çok uyku uyumak istemenize rağmen sizi yattığınız yerden kaldıracak, sizi e, suyun bulunduğu yere doğru harekete geçirecektir. Ve ne yapıyor güdü? Bizde davranışa neden oluyor. Ne yapıyoruz? Kalkıyoruz, yürüyoruz, su kaynağına ulaşıyoruz, bardağı dolduruyoruz ve içiyoruz, yutuyoruz ve midemize kadar indiriyoruz onu. İşte bütün bunların davranışlarının hepsinin ortaya çıkması bu güdü sayesinde gerçekleşiyor. Ve sonra ne oluyor? Sonra doyum aşamasına geliyoruz. Doyum aşamasıyla birlikte artık eksikliğini hissettiğimiz şeyi gidermiş olmamız münasebetiyle artık ne oldu? Ee, tamamen ihtiyaçlarını gidermiş, doyuma ulaşmış ve rahatlamış bir organizma oluyoruz. İşte bu sürecin adına da motivasyon diyoruz. Yani bir eksikliğini e, fark etmiş ve amaca odaklanarak, bir hedefe kitlenerek, e, o ihtiyaç doğrultusunda kararlı davranışlar sergileyerek o hedefe ulaşma e, sürecine e, motivasyon ya da güdülenme diyoruz. E, günlük dilde de bu motivasyon kelimesini zaten aşağı yukarı hemen hemen aynı anlamda kullandığımızı söyleyebiliriz. Şimdi e, dedik ki bizim iki tip ihtiyaçlarımız var. Fizyolojik e, ve toplumsal nitelikte ihtiyaçlarımız var. E, doğal olarak e, bu ihtiyaçların e, bizde karşılanmasını mümkün kılacak türden bir enerji de oluşacaksa eğer, o anlamda iki tür güdünün bizde e, hayat bulduğunu söyleyebiliriz. Eğer ihtiyacımız fiziksel türdense e, onları karşılamaya dönük fizyolojik güdüler gerçekleştireceğizdir. E, Eğer e, sosyal nitelikle, yani toplumsal hayatın gereği olarak doğan ihtiyaçlarsa söz konusu olan, onları da karşılamak üzere toplumsal nitelikte güdüler ortaya koyacağızdır. Fizyolojik ihtiyaçlarımızın dürtüler sayesinde fark edildiğini söylemiştik. E, fakat bu fizyolojik güdüler dediğimiz bu güdüler e, daha çok bizim doğuştan getirdiğimiz türdendir. Yani biz karnımızı doyurmamız gerektiğiyle ilgili bir içgüdüyü, içimizdeki var olan bu güdüyü e, doğuştan getiririz. Yani bunu biz e, sonradan belli bir kursa giderek ne yapmayız? Öğrenmeyiz yani. Bunlar herkes de zaten daha dünyaya geldiği anda zaten var ola gelen türden e, güdülerdir. Ve bunlar e, dediğimiz gibi insanoğlunun hayatını, soyunu sürdürmesini belki de mümkün kılacak türden güdülerdir. Eğer bu güdülerimiz olmasaydı e, büyük ölçüde insan denilen türün soyu herhalde tükenmiş olurdu. Bir de doğuştan getirmediğimiz, içinde yaşadığımız toplumda öğrenerek daha sonradan deneyimlediğimiz türden güdüler var. Yani bunlar büyük ölçüde bizim Toplumda bir insan, bir birey, bir kişilik olarak var olmamız gereken, sahip e, olmamız belki de gereken e, ihtiyaçlarımız doğrultusunda gelişen güdüler. Yani işte e, işte sevgi, saygı, özgürlük, efendim kazanmak, bağlılık, güven, prestij, statü edinmek, efendim işte gibi bu türden e, güdüler daha çok dediğimiz gibi e, içinde yaşadığımız toplum ve o toplumda edindiklerimiz sayesinde e, söz konusu oluyor. E, şimdi yani genel bir sıralama yaptığımızda genelde fizyolojik güdülerin toplumsal güdülere daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, hepimizin bildiği o ataların eski ifadesiyle aç ayı oynamaz. Ya birincil e, ihtiyaçların karşılanması, fizyolojik ihtiyaçların karşılanması her daim genelde nedir? E, öncedir. Yani onu birinci sıraya koyarız. E, fakat zaman zaman bunun yer değiştirdiği de olmaz değil. Yani mesela işte e, oruç tuttuğumuzda filan e, ne yapıyoruz? Mesela fizyolojik ihtiyaçlarımızı, fizyolojik güdülerimizi bastırıyoruz. Ne yapıyoruz? Toplumsal oradaki güdü biraz daha ön plana çıktığı için e, açlığımız ikinci plana düşüyor. Yani her zaman her koşulda fizyolojik güdüler daha baskındır diyemeyiz. E, şimdi bu konuda ihtiyaçları e, çok güzel bir biçimde özetleyerek e, güdülerin hiyerarşisini, ihtiyaçların hiyerarşisini bize çok güzel özet geçerek göstermiş olan bir isim var. Abraham Maslow. Ona göre insanların ihtiyaçları belli bir biçimde belli bir sıra takip ediyor. Bu sıralamayı bir piramide benzetirsek eğer, en aşağı basamaktan başlayarak en yukarıdaki basamağa doğru aslında bu ihtiyaçları karşılamak için biz farklı türden etkinliklere girişiyoruz. Herkesin hayattaki temel gayesi aslında büyük ölçüde bu kendini gerçekleştirme denilen piramidin zirvesinde ulaşmaktır. Ama her birimiz ki kendini gerçekleştirmek çok kolay bir seviye değildir. Çünkü bütün bu ihtiyaçları büyük ölçüde doyuma ulaştırmak için belli biçimlerde de olsa epey bir etkinlik gerekiyor. Yani bu anlamda hepimiz aslında bu piramidin farklı farklı basamaklarında işte bocalamaktayız diyebiliriz Abraham Maslow'un yapmış olduğu sıralamaya göre. Ama şu, eğer piramidi şöyle bir genel hatlarıyla eğer anlamaya çalışırsak, hayatın kısa özeti büyük ölçüde bu ihtiyaçların karşılanması için yapılan etkinliklerden ibarettir diyebiliriz. Ama şunu unutmayalım, tüm davranışlardaki temel hedef, yani asıl gaye, yani en alt basamakta bile olsak aslında nihai hedefimizin her daim kendini gerçekleştirmek denilen o uç seviye olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne demek bu kendini gerçekleştirmek? Ee, küçük bir metin halinde çok az bir kısmından bahsettik ama e, Belki felsefedeki bu e, hani bu Sofya diye tanımlanan, bilgelik diye tanımladığımız e, aslında o tanıma denk gelecek şekilde ki e, felsefe bilgilerinizden hatırlayacağınız üzere yani felsefe kelime olarak bilgeliği sevmekti zaten. Yani kişinin bilge olmasını değil, bilgelik için onu onun peşinde bir şekilde hayatınızı ona adayarak bilge olmaya çabalamanızı aslında ifade eden bir kavramdı. İlk kez Pisagor'un kullandığı bir kavram ki burada da bunu hatırlatmış olalım. Aslında temel amaç tıpkı o e, Sofya'ya ulaşmak gibi diyebileceğimiz e, bir seviyeyi aslında e, temsil ediyor kendini gerçekleştirmek. E, kendini gerçekleştirmek güdüsü başarılı insanlarda doyuma ulaşmış olup bu tip kişi gerçekçi bir kişidir, akılcıdır. E, problemlerine son derece e, akıllıca yaklaşarak akıllı bir biçimde, rasyonel bir biçimde çözümler bulmaya çabalar. Asla ben merkezci değildir. Yani kendini önceleyerek, bencilce kendini e, birinci sıraya yerleştirerek bir bakış açısı geliştirmez. E, problem odaklıdır. Problemi çözmeye odaklıdır daha doğrusu. E, esprilerden hoşlanır, espri yapar, e, olaylara objektif bakabilir, yer yer kendini eleştirebilir. Efendim, e, yani karşımızda e, yani kamil bir insan var. Kemale ermiş, olgunlaşmış bir insan var. Meselelerini ki her insan e, problem yaşayabilir. Meselelerini düştüğü yerden kalkarak bir şekilde kendi başına, kendi geliştirdiği çözüm yollarıyla çözebilme becerisini kazanabilecek deneyimli bir insandan bahsediyoruz. Burada saydığımız ve saymadığımız daha birçok e, özelliği barındıran bir insandır kendini gerçekleştirmiş insan. Peki bu aşamaya gelmek için neler, hangi aşamalardan geçiyoruz? Eğer siz de eğer ekranda gördüğünüz üzere şeye bakarsanız basamaklara, bu işin belli bir sırası var dedim. Birinci basamaktan başlayarak yukarıya doğru tırmanıyoruz. Fiziksel ihtiyaçlarımız en başta ve en temeldeki fizyolojik ihtiyaçlar ki bunu zaten az önce güdüleri anlatırken de değinmiştik. Yani buradan başlarız biz ihtiyaçlarımızı karşılamaya. Daha sonraki aşama güvenlik aşaması. E, güvende hissetme daha doğrusu. Burada mesela bir barınağın ihtiyacı söz konusudur. Yani kendinizi nasıl güvende hissedersiniz? Sizi dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı koruyabilecek bir barınak mesela burada e, söz konusu olacaktır. Yani güvende hissetmenin bir fiziksel tarafı olduğu gibi aynı zamanda bir e, manevi boyutu da var. Maddi boyutu barınak. Manevi boyutu size güvende hissettirecek diğer insanlardır. Yani mesela bu anlamda aile belki de bu anlamda bize bu güvenlik hissini verecek en önemli mekanizmalardan bir tanesidir. Yani güvenliğin iki boyutu olduğunu bilmemiz gerekiyor, maddi ve manevi olarak. E, ikisi de çok önemli. E, aileniz yanınızdadır ama e, dışarıdasınızdır. E, Yani bu, bu, bu da yine mesela yine kendinizi tedirgin hissetmenize vesile olacaktır. E, güvenlik ihtiyacı çok önemli, önem, e, ön, öncelikli e, ihtiyaçlardan bir tanesi. Bir sonraki basamakta daha çok sosyal hayatın gereği olarak doğan ihtiyaçlar söz konusu olmaya başlıyor. Ait olma ve sevgi ihtiyacı. Yani bir grubun parçası olma, o grupla bir şeyler paylaşma, efendim sevme, sevilme gibi ihtiyaçlar. Bu ihtiyaçlar e, dediğim gibi sosyal hayata bir şekilde entegre olmanın gereği olarak doğan ihtiyaçlardır. Bir üst basamağa çıktığımızda sadece bir grubun parçası olmanın yeterli olmadığı e, bizde söz konusu oluyor. Çünkü yani biz grupta seven kişi olduğumuz gibi sevilen kişi de, hatta en sevilen kişi olmak istiyoruz. Alkışlanan, efendim saygınlık sahibi, prestijli bir insan olmak istiyoruz. E, belli yetkiler elde etmiş olmak, e, insanları yönetmek, yönlendirmek istiyoruz. Efendim e, yani sözü dinlenen işte bir kişi olmak bize, ki alkışlanan bir kişi olmak bize büyük ölçüde kendimizi iyi hissettiriyor. E, her insan alkışlanmak ister. Her insan sırtının sıvazlanmasını ister. Onay cümlelerini duymak ister. E, her insan efendim işte alkışlanmak ister. Bu gayet doğal, insani bir şeydir. E, eskilerin ifadesiyle marifet iltifatı tabidir. Yani yaptıklarınız eğer başkaları tarafından onaylanıyor ve efendim takdir ediliyorsa bu sizde daha büyük bir şevk uyandıracak. E, yaptığınız işi daha büyük bir e, iştiyakla yapacaksınız demektir. Bir üst basamağa çıktığımızda bilişsel ihtiyaçlar, yani bilme, anlama ve araştırma ihtiyaçları söz konusu. Yani e, sadece alttaki saymış olduklarımızı elde etmiş olmanız yeterli olmuyor. Ne yapıyorsunuz? E, efendim e, olanın bitenin e, ardındakileri çözmek, belli bir mesele hakkında bir fikir sahibi olmak istiyorsunuz. E, bu entelektüel ihtiyaçlar e, çok e, şeydir, e, çeşitli türdendir. Yani bu bilme ve anlama ihtiyacınızı çok farklı biçimlerde, farklı kanallardan temin edebilirsiniz. Bu bilimle söz konusu olabilir, efendim felsefeyle söz konusu olabilir, dinle söz konusu olabilir. Bu sizin tercihinize kalmıştır. E, bilme ve anlama ihtiyacınızı ama bir şekilde ne olursa olsun ne yapmak istiyorsunuz? E, mesela yaşı çok geçkin insanlar vardır ve e, bir şekilde e, diploma sahibi olmak isterler. İşte açıktan ya da başka biçimlerde de olsa o diplomayı almanın e, kendileri için ne kadar önemli olduğunu farkına varırlar ve bunun için girişimde bulunurlar. Çevrenizde de vardır bu insanlardan. E, bir sonraki aşamada daha böyle e, daha lüks diyebileceğimiz, daha böyle elit türden bir ihtiyaçlar kategorisine geliyoruz. Estetik ihtiyaçları, simetri, düzen, güzel. Yani yaşadığımız ortama hem kendimize hem de etrafımıza e, belli bir düzen getirmek istiyoruz. Yani kendimize ait, kendimizin benimsediği ve hoşumuza giden, bizce hoş olduğunu düşündüğümüz bir düzenle ne yapmak istiyoruz? Bir müdahalede bulunmak istiyoruz. Estetik ihtiyacı bu anlamda aslında biraz da hani bu e, sanatsal bakış açısının belki de gereği olarak doğan e, ihtiyaçlardır diyebiliriz. Ve en üstte de takdir edersiniz az önce söylediğim gibi kendini gerçekleştirme var.
Evet, bir sorumuz var. Ee, bu parça iki bin on bir yılında L Y S bölümünde sorulmuş bir soru. Bu parça Maslow'un güdüler hiyerarşisindeki hangi basamakla ilişkilendirilebilir diyor. Hasan derslerinde başarılı, aynı zamanda resme yeteneği olan biridir. Kendini resim alanında yetiştirmek istemesine karşın ailesinin isteğiyle mühendislik fakültesine gider ve emekli olana kadar mühendis olarak çalışır. Göreviyle ilgili yapmak istediklerinin gerçekleştirmesine karşın resim, iyi bir ressam olmak düşüncesi ve aklı, hep aklındadır. Emekli olduğunda bunu fırsat bilip resim yapmaya başlar. Ee, şimdi ne dedik? Aslında hepimizin belli bir e, yaşamsal temel ihtiyaçlar ve bu ihtiyaçlar doğrultusunda ortaya koyduğu güdüler var dedik. Değil mi? Ve şunu unutmayın, bizim e, insanoğlunun hayatta e, onu tamamıyla mutlu kılacak olan, e, onun temel aslında hangi basamakta olursa olsun, onu yaşamda yaptığı davranışlar itibariyle onu anlamlı kılacak olan şey hep o temel hedeftir. O ilk en önemli hedeftir. Neydi o hedef? Kendini gerçekleştirme hedefidir demiştik. Yani değerli hissetme, ait olma, güvenlik, fizyolojik. Mesela Hasan mühendis olmuş, emekli olmuş bile hatta yani bu doğrultuda. Yani aslında e, önemli e, birçok ihtiyacını karşılamıştır. Ama içindeki o ukde, yani e, resim yapma ve resimden aldığı haz ve bununla birlikte elde etmeyi amaçladıkları hep içinde yarım kalmış bir e, hikayeydi. Ama Hasan ne yapıyor? Emekli olduktan sonra resme dönüyor. E, böyle çok vardır. Emekli olduktan sonra böyle işte askerlerden filan böyle işte resme filan yönelen. Yani bu anlamda buradaki asıl temel hedefin e, o hep içinde yarım kalan ukdenin bir hikayesinin olması insanın kendini gerçekleştirme hedefiyle alakalı olduğunu zaten girişte söylemiştik. Çünkü insanoğlunun yaşamdaki temel gayesi budur. Herkes bu olgunluk seviyesine, kamil bir insan olmak seviyesine ulaşmak isteyecektir. Ee, şimdi güdülenmiş davranışlarımız ile güdülenmemiş davranışları şöyle bir biçimde kategorize edersek, ayırt edersek daha doğrusu, e, ne farklar var? Birincisi, e, güdülenmiş davranış, güdülenme daha doğrusu davranışlarımıza enerji verir. Enerjiktir. E, güdülenmiş davranış enerjiktir. Yani e, aç kişi tok kişiye göre daha aktif bir biçimde yiyecek arar. Mesela bu anlamda deneylerde genelde e, özellikle fareler filan e, üzerinde yapılan deneylerde genelde onları aç bir biçimde e, işte labirente bırakırsınız filan yani. Çünkü aç olmadığında hayvan bir şekilde sizin istediğiniz e, o aktiviteyi gerçekleştirmeyecektir. O açlığı onu bir şekilde bir şeyleri, o yiyeceği aramak üzere harekete geçirecektir. E, güdülenmiş davranış seçicidir. Susamış bir hayvanın önüne koyulan yiyeceğe değil de suya yönelmesi gibi. Yani güdülenmiş olmamızı sağlayan o ihtiyaç her neyse büyük ölçüde diğer davranış, diğer e, aradıklarımıza göre o asıl hedefimiz olan ihtiyaç doğrultusundaki e, efendim nesneler bizim çok daha fazla ilgimizi çekecek ve onlara dair bir algı seçicilik yapacağızdır. E, Yani üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin de aynı şekilde e, sadece kendi çalıştığı alanla ilgili olarak o alandaki bilgilere bir şekilde daha fazla ilgi ve alaka duyması, onunla ilgili olan bir şeyi hemen fark etmesi işte biraz bundan kaynaklanır. E, güdülenmiş davranış organizmayı aşırı faaliyete dolayısıyla fazla enerji tüketmeye götürdüğü için güdülenmemiş davranıştan daha yorucudur. Evet, yorulursunuz. Çünkü e, sizi daha fazla bir biçimde enerjik olarak davranış yapmaya sevk eden bir e, güç olduğu için güdülenme e, doğal olarak yorucu olacaktır. E, bunu hepiniz üniversite sınavına çalışırken gösterdiğiniz etkinliklerden sonra bir şekilde yaşıyorsunuzdur. E, güdülenmiş davranış bir hedefe yöneliktir. Belli bir amaç vardır. O amacın o ihtiyaç doğrultusunda şekillendiğini zaten söylemiştik. O yüzden öğrencilere hep bunu söylüyoruz. Çocuklar, birincisi hedeflerinizi iyi belirleyin derken kastettiğimiz aslında bizim öğretmenler olarak bu. E, burada biraz rehberlik yapalım isterseniz. E, yani e, bir, mesela şimdi bir öğrenci diyelim ki işte eşit ağırlıktan hazırlanan bir öğrenciden bahsedelim örneğin. E, eşit ağırlıktan hazırlanan bir öğrencinin diyelim ki eğer istediği bölüm işte ne bileyim işletmeyse eğer ve e, ortalama bir işletme bölümü için diyelim ki yirmi matematik yapması eğer yeterliyse yirmi matematik yapacak biçimde kendisini hazırlaması gerekir. Yani kırk matematiği e, bir şekilde hedeflediğinizde e, ihtiyacınızı belirlemiş olmuyorsunuz. Bu sizi çok daha fazla bir biçimde gereksiz yere yoracaktır. O yüzden ihtiyaçlarınızı belirlemeniz, hangi üniversitenin hangi bölümünü, ki bugün bunların hangi bölüme işte kaç netle girildiğiyle ilgili çok ciddi istatistikler bulabiliyorsunuz. İşte yok Atlas falan gibi uygulamalarda. Yani o yüzden e, hedeflerinizi çok iyi belirleyin. Hangi üniversitenin hangi bölümü ve bu bölüm doğrultusunda kaç net yapmanız gerektiğiyle ilgili elinizde bir liste olması gerekir. Listeler olması gerekir. Ve bu listeler doğrultusunda hedeflerini belirlemiş bir öğrencinin daha planlı, daha sistemli ve daha enerjik ve enerjisini daha doğru kullanacak biçimde çalıştığını söyleyebilirim. Ee, yani yoksa son ana kadar, ki bunu çok görüyoruz, öğrenci hiçbir hedef belirlememiş ve bir herhangi bir kafasında bölüm olmadan sınava giriyor. E sonuçta bakalım ne çıkarsa bahtımıza biz de bir bölüm seçeriz diyor ama sonu genelde mutsuzluk oluyor. İstemediğiniz ve efendim işte sırf üniversite okumuş olmak için okuyacağınız bir bölüm size hayatta o kendini gerçekleştirmeyle ilgili o e, doyumu, o tatmini e, sağlamayacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, bu meseleyle ilgili son başlığımız içgüdü. Yani güdülerden bahsedince içgüdüden de bahsetmek gerekiyor. İçgüdü biraz sıkıntılı bir konudur. E, şöyle ki Yani bu psikoloji çevrelerinde e, tartışmalı bir mevzu. Nedir o? İçgüdü dediğimiz bu olay acaba insanlarda var mı yoksa sadece hayvanlara özgü müdür? İşte bu doğrultuda iki farklı bakış açısı var. Yani bir grup uzmana göre insanlarda içgüdü yoktur. Bir kısım olabileceğini söylüyor. İçgüdü yoktur diyenler ise sadece tek bir içgüdünün olduğunu söylerler bizde. O da emme refleksi. Yani bebek dünyaya geldiğinde emme refleksiyle dünyaya gelir. Eğer o emme refleksine sahip olmasaydı zaten bebek hayatta kalamaz. Yani bunun dışında insanda içgüdü olmadığını söylerler. Ama bu yani çok sağlıklı bir yaklaşım değil. İnsanda içgüdü var mıdır? Bence vardır. Ben insanda içgüdü olduğunu düşünüyorum. E, nedir peki içgüdü? Şimdi bakın, e, içgüdü mesela refleks dediğimiz davranışlar da genelde çok karıştırılır. E, içgüdü öğrenilmeden yapılan, yani bir şekilde doğuştan getirilen, tamam mı? Ve e, bir türün bütün bireylerinde tamamıyla hep aynı şekilde görülen davranışlardır. Yani iki tane temel şey var. Doğuştan getiriyorsunuz ve bir türün tüm bireylerinde aynı şekilde görülüyor. İşte bu türden davranışlara içgüdüsel davranış diyoruz. İçgüdü diyoruz. Yani mesela işte e, kaplumbağaların, karette karettaların her yıl aynı sahile kadar yüzlerce kilometre yüzüp gelmesi, aynı yere efendim yumurtalarını bırakması, aynı işte e, sahile. Sonra o yumurtadan çıkan e, yavrucakların işte bir şekilde e, hemen denize yönelerek kendini denize atmaya çabalamaları. Göçmen kuşların efendim işte e, zamanı geldiğinde birden e, harekete geçerek e, kilometrelerce uçarak hep aynı yere gelip konaklamaları. Örümceğin aynı şekilde efendim şey yapmaları, e, ağ örmeleri. Ee, mesela yumurtadan çıkan e, şeylerin, civcivlerin, işte bu ördek olur, kaz olur, tavuk olur. Civcivlerin hemen ilk en yakınındaki, ki genelde bu annesi olacaktır doğal olarak, annesine bir şekilde bağlanmaları ve sürekli onun takip etmeleri. İşte bunlar hep içgüdüsel davranışlardır. Şimdi e, dikkat edildiğinde yani bunları biz e, şey yapıyoruz. Yani hep hayvanlarla ilgili örnekler verdik. İnsanlarda var mı? Yani mesela Ee, insanlarda iğrenme içgüdüsü olduğu söyleniyor mesela. İğrenme. Yani bir şeylerden eğer iğrenmiyor olsaydık e, bu bizde enfeksiyon neden olurdu. Mesela anneliğin bir içgüdü olduğu falan söylenir gibi. Ama dediğim gibi bu tartışmalı bir konu. O yüzden insanlarda içgüdü var mı yok mu meselesine pek girmemek lazım. E, bunun tartışmalı bir konu olduğunu bilmeniz yeterli.
E, içgüdüler reflekslerden ve alışkanlıklardan farklıdır. Şimdi refleksler doğuştan çok basit tepkilerdir. Yani evet, onlar da doğuştan refleksler ama e, otomatik tepkiler onlar, anlıktır. Yani içgüdü gibi değil. İçgüdüde bir süreç var. Yani belli bir zamana yayılmış belli davranışlar bütünü söz konusu. Yani işte tıpkı göçmen kuşların belli bir biçimde belli bir süreçle efendim, yani mesela sorsak e, yani o göçmen kuşlara abi nereden geldiniz, nereye gidiyorsunuz, size bir cevap veremeyecekler. Niye gidiyorsunuz, gene cevap veremeyecekler. Ki zaten kuşlar konuşamıyor, ayrı bir konu da. Ama diyelim ki velev ki konuştuklarını varsayalım ama size cevap veremeyeceklerdir. Ee, ama reflekslerde daha çok otomatik tepkiler var. Evet, bunları da biz doğuştan. Bu e, öğrenilmeden yapılan davranışlar olması bakımından içgüdüye benziyor ama anlık olmaları, yani böyle bir e, sali, saliselik bir tepkiler olarak ortaya çıkmaları bu noktada onları bir içgüdü yapmıyor. İşte göz bebeğimize şiddetli bir ışığın gelmesiyle göz bebeğimizin küçülmesi gibi, işte efendim diz kapağımıza vurulduğunda dizimizin böyle havaya kalkması gibi, korktuğumuzda irkilmemiz gibi. İşte bunlar hep bizim e, reflekslerimiz. Alışkanlıklar ise e, tahmin edeceğiniz üzere bir süreçle öğrenilerek sonradan kazanılan şeylerdir. Yani bu anlamda da hepimiz kabul ederiz ki alışkanlıklarımız birbirinden farklıdır. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. E, bir sonraki e, konuyla e, organizma ve çevre konusuna devam edeceğiz. E, hepinize e, iyi günler diliyorum.